Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir videoyla yine karşınızdadır. Sizlere ünlü oyuncumuz Güzeller Güzeli Özge Yağız'ın yeni paylaşımlarını getirdik. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'ni seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin özel hayatından, iş hayatından olan yeni haberleri, yeni görüntüleri kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza destek için bizi takipte kalın ve videolarımızı beğenip paylaşın. Biliyorsunuz Özge Yağız Sol Yanım dizisinde başrol üstlendi ve Sol Yanım dizisinden gelen, setten gelen yeni haberlerden anında haberdar olmak için kanalımızda olun arkadaşlar. Özge Yağız'ın Sol Yanım dizisinin yeni fragmanı yayınlanacaktır. Yakın bir zamanlarda yeni fragman kanalımızda olacak arkadaşlar. Bizden bu kadar. Yeni videolarımızı izlemeye devam edin. İyi seyirler, hoşça kalın.